Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, sabahki dersimizde Şuayb Aleyhisselam'ın hayatından okumaya başladık. Tabii ki Mevlamız Celle Celaluhu bize anlatıyor. Araf suresi seksen beşinci ayeti kerime ile başlıyor. Şuayb Aleyhisselam Medyen şehrine gönderildi. Bu Medyenliler önceki ümmetlerde, yani Nuh Aleyhisselam ve Hud Aleyhisselam'da olduğu gibi yine putlara tapıyorlardı. Tabii ilk söylenilen bu. Ey kavmim, etmeyin, eylemeyin, bu putlara tapma davanızdan vazgeçin. Birincisi bu. İkincisi kıymetli müminler, bu kavim, Medyen kabili, Medyen kabilesi bu alışveriş yaparken hile yapıyorlardı. Ölçüde, tartıda hile yapıyorlardı. Özellikle Şuayb Aleyhisselam onu da belirtti. Bakın bunu yapmayın dedi. Yanlış yapıyorsunuz. Yani başkasına tartarken az az tartıyorsunuz. Kendinize tartarken çok çok tartıyorsunuz. E bu bildiğiniz haksızlık bu. Bu hak bu. Etmeyin, eylemeyin. Onu da uyardı, söyledi. Şimdi bir de bir şey daha yapıyorlar. Şimdi benzerini yine Mekke kafirleri de yapmıştı. Tabi Allah Celle Celaluhu duyuruyor, yani Mekkeli müşriklere de duyuruyor. Ve la teq'udu bi kulli sıratın. Her bir yola oturmayın. Tu'idune, insanları tehdit ederek. Şimdi Şuayb Aleyhisselam insanlara anlatıyor. Hakkı, hakikati, bazıları iman edecek gibi. Yani akla yatıyor. Aa, bu Şuayb var ya Aleyhisselam güzel şeyler söylüyor, hak, hakikat şeyler söylüyor. Ama bu işte e, Medyen kabilesinin ileri gelenleri böyle önemli yollara adam koymuşlar. Yahut kendileri oturmuşlar, gelen geçeni tehdit ediyorlar. Yapışıyorlar yakalarına. Sen inanıyor musun yoksa Şuayb'a? İnanıyor. Söyle bakayım. Hani milleti tehdit ediyorlar ki inanmasınlar diye. E Şuayb Aleyhisselam da bunun farkında. İnsanlar tehdit ediliyor. Eğer inanırsa Şuayb Aleyhisselam'a belki arkadan işkenceler gelecek, boykot gelecek. Değil mi? O yüzden Şuayb Aleyhisselam diyor ki yapmayın bunu. Ya inanmak isteyen inansın. Sen inanmıyorsan inanma. Ya adam bak gönlü yatıyor hakka hakikate. İnanacak. Ama sen oturmuşsun yolun ortasına. Tu'idûne, tehdit ediyorsun insanları. Ve bir de ve tasuddûne an sebîlillâhi men âmene bihi, ve iman edenleri Allah'ın yolundan alıkoymaya çalışıyorsun. Ve tebğûnehâ ivece, ve Allah'ın yolunu insanların gözünde karıştırmaya çalışıyorsun. Türlü türlü sözler söylüyorsun. İnsanların gönüllerine şüphe atıyorsun, vesvese atıyorsun.
Bugün de var mesela işte kıymetliler, yani kimi dinlediğimize dikkat edelim. Mesela ve tebğûneha ivece, yolu bozmak demek. Hangi yolu? E şimdi İslam var. O zaman Şuayb Aleyhisselam'ın diniydi anlattığı. Tabi hepsinin ortak dini tevhiddir. E, bütün İslam, e, bütün peygamberlerin anlattığı ortak dinin is- ismi İslam'dır, tevhiddir. Amenna. E şimdi adam mesela çıkıyor milletin kafasını karıştırıyor. Aa diyor mesela böyle miymiş diyor adam. Ya dur böyle miymiş demeden önce bir araştır, sor, soruştur. Bak adam atıyor, tutuyor. Milleti kandırmaya çalışıyor. Yolu bozmaya çalışıyor. İslam'ı bozmaya çalışıyor. Ve tebuhûnehâ iveca. Yeni yeni şeyler söylüyor. Milletin kafasını karıştırıyor, şüphe atıyor. İşte o yüzden bak ta o zamandan Şuayb Aleyhisselam söylüyor, yapmayın bunu. Kaybeden kim? E kaybeden bunu yapanlar. İster inanırsın, ister inanmazsın ama ne yapıyor mesela? İnsanları engellemeye çalışıyor. Vezkuru, hatırlayın bakalım. Şimdi söylüyor Şuayb Aleyhisselam. İz küntüm, siz bir vakit kalilen azdınız. Sonra fekesserakum, e çoğaldınız. Bak bu malı veren Allah, mülkü veren Allah, ondan sonra bu nimetleri veren Allah, bu çoluk çocuğu torunları veren Allah. Bak zenginleştiniz, çoluk çocuk sahibi oldunuz. Ya Allah vermese vermez. Değil mi? Ondan sonra işte hatırlatıyor tabi onlara Şuayb Aleyhisselam. Venzuru, bir de bakın bakalım. Keyfe kâne âkibetül müfsidîn. Yani yeryüzünde bozgunculuk yapanların sonu ne oldu? Bir bakın bakalım diyor. Tabi şimdi kime işaret ediyor? Lut Aleyhisselam'a işaret ediyor. Ondan sonra Hud Aleyhisselam'a, Nuh Aleyhisselam'a, onların kavimlerine. Bak onları diyor hiç görmüyor musunuz? Sizin dedeleriniz anlatmıyor muydu bunu? Değil mi şimdi mesela onlar illa dilden dile anlatılıyor yani. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin başına neler geldi? Hud Aleyhisselam'ın kavminin başına neler geldi? Salih Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam onların kavimlerinin başına neler geldi? Ya bak onları dinliyorsunuz işte. İfsad edenlerin sonu ne oldu? Bozgunculuk yapanların sonu ne oldu? Bak dinledik onları zamanında. E toparlayın kendinizi diyor ama tabii bakalım dinleyenler var. Dinleyenler var. Ve inkâne şöyle daifetün minküm âmenû. Onlardan bir kısmı iman etti. İyi elhamdülillah. Billezî ursiltu bihi, yani kime? Şuayb Aleyhisselam'la gönderilene iman etti. Yani hakka, hakikate, İslam'a, tevhide iman etti bir kısmı. Peki. Ama ve daifetün bir kısmı da lem yu'minu, iman etmediler. Her zaman olduğu gibi. Ondan sonra heh, şunu söyleyecektim yukarıda, onu bir ifade etmiş olayım. Ee, hani dedik ki bu Mekke müşrikleri de aynısını yapıyordu diye. Bu Mekke müşrikleri de şunu yapıyordu. Yani gerçekten çok acı. Kıymetliler, biz hiç böyle bir şey çekmedik bakın. Biz de Müslümanız, biz de müminiz. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hac mevsiminde Mekke'ye dışarıdan insanlar geliyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da fırsat bu fırsattır diye onları tek tek dolaşıyordu.
Yani bir kişi bir kişidir. Bir kişi iman etse elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasına adam takıyorlardı. İki kişi. Efendimiz nereye gitse Peygamberimiz o iki kişi Efendimizin arkasından geliyorlar. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam birine gelecek, diyecek ki kardeşim beni dinler misin? Bak sana birkaç bir şey diyeceğim. Arkadan böyle yapıyor şimdi. Peygamberimiz o iki kişi var ya arkada. Dinleme, dinleme. Dinleme. Yani Peygamberimiz hakaret ediyor. Adamın şimdi kafası karıştı. Yanına yaklaşıyor. Sihirbaz bu, sihirbaz. Seni de etkiler. Kime söyleyecekse Efendimiz. Adam bu sefer uzaklaşıyor. Yani insan nasıl sinirlenir değil mi yani? Arkadaşım inanmıyorsan inanma. Neden ne uğraşıyorsun benimle, sen benim peşime takılmışsın. Git lan falan dersin ama işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on üç yıl ne yaptı? İşte sabrı kendine ip edindi, hazine edindi yani. Sabra yapıştı. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on üç yıl bak ne uğraştılar. Şu bile adamı deli eder yani. Ya sen inanmıyorsan inanma, sen benimle niye uğraşıyorsun? Belki bu adam inanacak. Ama kıymetliler bakın çok ilginçtir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on üç yıl boyunca hiç sokak kavgası yapmadı. Hiç sokak kavgası yapmadı yani. Bak, sabır ne büyük hazine yani. Sabır ne büyük devlet. Ha, ondan sonra Medine-i Münevvere'ye Allah'ın izniyle hicret edildi. Ondan sonra tabii ki Allah'ın yardımı tahakkuk etti. İşte onlardan bir kısmı da lem yu'minu, iman etmediler. E öyleyse fasbiru, bekleyin bakalım. Kime deniyor şimdi burada? İnanmayanlara. Fasbiru, bekleyin bakalım. Hatta yahkumallahu beynena. Elbette Allah aramızdaki hükmü verecektir. Kim doğru, kim haklı, kim yanlış? Elbette Allah Celle Celaluhu bunun hükmünü verecektir. Ve huve hayrul hakimin. Allah Celle Celaluhu hakimlerin en üstünüdür. Karar verenlerin, hükmedenlerin en üstünüdür. Tabii kıymetliler gelecek ama yine biz söylemiş olalım. Yani e, inanmadılar. İnanmadılar, inanmadılar. Şuayb Aleyhisselam'la uğraştılar. Ondan sonra Allah'ın azabı onları da yakalayıverdi. Evet. El Fatiha.